İskenderun'da deprem şehitleri anıt alanında dualarla anıldı.
altı Şubat depremlerinde vefat eden kardeşlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde, altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinde hayatını kaybeden vatandaşlar, felaketin ikinci yıl dönümünde Atatürk Anıt Alanı'nda düzenlenen anma programıyla anıldı. Depremin meydana geldiği saat olan dört on yedide gerçekleşen törende, Müslüman ve Hristiyan din adamları dualar okudu. İskenderun Kaymakamlığı tarafından organize edilen anma etkinliği için vatandaşlar gece saatlerinden itibaren sokaklara döküldü.
Yani bizim için unutulmaz bir olay ve her sene biz e, yirmi dört saat açık kalıyoruz. Bu depremde yaşadıklarımızı ve e, kaybettiklerimizi unutmamak için e, halkımızla beraber elimizden geldiği kadar ikramlarımızla, birbirimizle muhabbetimizle o geçmişteki kötü günleri unutmaya çalışıyoruz. Her sene bunu e, sürdüreceğiz. Tüm Hatay ve depremi yaşayan herkes zaten e, bunun ne demek olduğunu hissederek yaşıyor. Her sene de bekliyoruz herkesi.
Etkinlik öncesinde çarşı merkezinde birçok esnaf, etkinliğe katılanlara çeşitli ikramlarda bulundu. Aynı saatlerde birçok evde ışıklar açık tutulurken, sokaklar anma saatini bekleyen vatandaşlarla doldu. Atatürk Anıt Alanı çevresinde emniyet güçleri tarafından geniş güvenlik önlemleri alındı. Anıt alanı girişinde İskenderun Belediyesi, etkinliğe katılanlar için çorba, etli pilav ve ayran ikram ederken, Kızılay lokum dağıttı.
Ses kontrol. Ses bir, iki, üç. Ses. Biraz beraber. Ses. Ses bir, iki, üç.
Esmer Ana. Neredesin, gel bebeğim. Bir şey içemiyorum. Yok, peçeteme gerek. Ay.
İskenderun Beşiktaşlılar Derneği üyeleri de, unutmayacağız, yazılı pankartlarla etkinliğe destek verdi. Anma programına eski Enerji Bakanı Fatih Dönmez, Kaymakam Muhammed Önder, Hatay Milletvekilleri, Belediye Başkanı Mehmet Dönmez, askeri ve sivil yetkililer ile çok sayıda vatandaş katıldı. Saat dört on yedide, depremde hayatını kaybedenler için altmış beş saniyelik saygı duruşunda bulunuldu.
Asrın felaketinin ikinci yıl dönümünde ve aynı saatte vefamızı, hasretimizi, dualarımızı sunmak için bir araya geldik. Unutamadık, unutmadık, unutmayacağız. Kaybettiğimiz dostlarımızı, canlarımızı, yığınlar altında kalan anılarımızı, yığınlar altında kalan sevgilerimizi unutmadık, unutmayacağız.
Ruhları şad olsun.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
altı Şubat depreminde canlarını, hayatlarını kaybeden kıymetli canlarımız, onların ruhlarına hediye eyledik, kabul eyle ya Rabbi, İhsan eyle ya Rabbi.
Deprem felaketinde vefat etmiş kullarının nefsinin huzura kavuşması için bilerek veya bilmeyerek işledikleri günahların affı, doğruların huzura eriştiği mekanda onların da rahata erişmelerini ilahi merhamet ve göksel egemenlik ile bağışlanmaya nail olmalarını Yüce Rabbimizden dileriz.
Derinliklerden sana sesleniyorum ya Rab. Sesimi işit ya Rab. Yalvarışıma iyi kulak ver. Bu saatte burada toplanmış olan İskenderun cemaatimizin dualarını dinle. Ve hiçbirimizden sevgini ve merhametini esirgeme.
Her şeye gücü yetenin gölgesinde barınır. O benim sığınağım, kalemdir. Böyle derim Rab için. Tanrımdır, ona güvenirim. Çünkü o seni avcı tuzağından, ölümcül hastalıktan kurtarır. Ve Rab, sana yalvarırız. Tekrar yaşatma bize tek deprem korkularını. Tekrar yaşatma bize salgın hastalıklarını. Ve senden diliyoruz, bizlerin esenliğini koru.
Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İkinci sene-i devriyesinde huzuruna geldik. Kur'an-ı Kerimler okuduk, dualar yaptık. Ya Rabbi bizleri huzurundan boş çevirme. Birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi daim eyle. Bozmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. altı Şubat depremlerinde vefat eden kardeşlerimizin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi.